Şimdi ilki LeNet beş. LeNet beş zaten geçen hafta da e, bahsetmiştik. E, bu en e, yani aslında bayağı eski bir paper'mış. Bunun tarihini ben de bilmiyordum. doksan sekizde yayınlanmış. E, genel olarak ne yapıyor? otuz ikiye otuz ikilik image'lerle çalışmış. Hep e, beşe beşlik filtreleri var. E, Convolutional Network olarak. Şuralarda görüyorsunuz. O yüzden LeNet beş denmiş. E, beşe beşlik filtre uyguluyor. Sonrasında average pooling uyguluyor. ikiye ikilik. Ve iki tane de sonrasında e, connected, e, fully connected network var. E, aslında basit bir architecture. Yani zaten küçük image'larla çalışıyor. Eski de bir architecture. E, average pooling kullanıyor. O zamanlar max pooling daha şey değilmiş. E, yaygın değilmiş. Bunu ben de bilmiyordum bu kadar tarihçesini. E, average pooling kullanıyor şey olarak. Gördüğünüz gibi zaten küçük bir network. E, sonrasında da en son output olarak da softmax output var. Geçen hafta da gördüğümüz zaten e, bir network çeşidi. Sadece e, altmış bin parametresi varmış. Yani bu da küçüklüğünü gösteriyor zaten. E, ve aynen bir de şey olarak activation fonksiyonu olarak sigmoid kullanıyormuş. Sigmoid de genel olarak şey, yani ReLU çok daha şey verimli çalışan bir fonksiyon ve hani computer, e, implementasyon da kolay. Direkt sadece bir if else e, implement ediyorsun. O yüzden computational cost'u da az. Ama o zamanlar daha bu şey ReLU da yokmuş. Daha çok sigmoid tanh falan kullanıyorlarmış. Bu da böyle bir ilginç bir bilgi. Ama yine de LeNet beş yine bu küçük işte digit tanımada falan kötü de çalışmıyor yani. Diğer bir network AlexNet. AlexNet de aslında şey yani LeNet beş olarak LeNet beşin architecture'ına benzer, yine aynı şekilde convolution ve sonrasında işte e, pooling layer'lar var. E, ama tabii ki şey da, çok daha derin ve e, derin ve e, fazla parametreli bir network, büyük bir network. E, önce yine işte convolution uyguluyor. Bu sefer mesela on bire on birlik filtrelerle başlıyor. Sonrasında daha küçük filtreleri küçülterek gidiyor. Ama filtre sayısını, filtrelerin boyutunu küçültürken filtre sayısını da arttırıyor tam tersi. Mesela doksan altı tane filtreyle başlamış. Sonrasında yavaş yavaş iki yüz elli altıya çıkartmış. üç yüz seksen dört. Sonra biraz daha azaltmış bu şey. Çünkü en son fully connected'lara bağlamadan önce parametre sayısını biraz düşürmek için galiba. <clears throat> Sonrasında üç tane fully connected layer eklemiş sonuna ve e, softmax'e koymuş. Galiba bu işte şey e, image classification, bin image'lı bir object classification e, e, için e, kullanıyor bunu.
Yani LeNet'e göre çok daha büyük parametreydi. altmış milyon parametre varmış bunda. E, ReLU kullanıyor. İlk defa ReLU şeyi e, aktivasyon olarak. E, yani ben paper okumadım açıkçası ama galiba şey bir de e, bu kadar popüler olması. Yani çünkü LeNet beşten şey olarak, mantık olarak daha derin olması dışında çok da bir şey yok gibi gelmişti bana ama galiba e, multiple G P U kullanımı ile ilgili falan o, sı- o sıraların problemleri, işte bu tek G P U'ya sığmıyor falan gibi problemler varmış galiba. O yüzden e, popülerleşmiş bir e, networkmuş kendileri. Ama aslında LeNet beşten architecture olarak fark yok. Sadece şey daha derin, daha büyük. V G G on altı da bundan daha büyük ama V G G on altının şöyle bir şeyi var. Ee, yani burada şimdi birazcık şey ya, hani on bir, beş, hani neye göre seçmiş bilinmiyor. LeNet beş demiş ki bu pek önemli değil. Biz bunu düz seçelim yani böyle şey iki, ikiye katlayarak katlayarak. Mesela bu yine R G B image'lerle çalışmış. Ee, AlexNet gibi aynı iki, iki yüz yirmi dört herhalde bu da ya, bunun yirmi yedi olduğunu sanmıyorum. Ee, yine aynı boyutlar demişlerdi. R G B image'lerle çalışmış. Ee, convolutional hep üçe üçlük filtreler kullanmış. Same padding. Hep bütün şeylerde üçe üçlük filtre kullanacağım demiş. Sadece e, kaç tane filtre kullanacağımın sayısını arttırıyor burada. E, max pooling layer'larda da hep ikiye ikilik filtreler kullanıyor. İki stride'la. Sadece e, convolution'ların sayısını arttırıyor her şeyde, her şeyde e, filtre sayısını arttırıyor. İlk başta altmış dört filtre kullanmış, sonra yüz yirmi sekiz filtre kullanmış. Böyle böyle hani e, output'un size'ı küçülüyor haliyle convolution kullandığım ve max pooling kullandığım için şeyde. Hep böyle yarıya yarıya düşüyor ama filtre sayımı da arttırıyor. En son yine şey gibi, e, klasik network'lerde gibi e, fully connected layer koymuş iki tane ve yine softmax var. Bu açıkçası şeyden, AlexNet'ten daha derin bir network. E, on altının şeyi de on altı tane layer varmış. Bunun başka versiyonları da var işte dediği V G G on dokuz falan gibi. Ama yani şeye bakmışlar, V G G on dokuzda V G G on altı kadar e, iyi çalışan bir networkmuş. O yüzden hani daha derine gitmenin pek bir anlamı yok gibi. V G G on altı da çok kullanılan networklerden bir tanesi. Ve bunda yüz otuz sekiz milyon parametresi varmış. Yani AlexNet'ten biraz daha büyük ve biraz daha derin.